Değerli izleyenler, İngiltere'nin en ilginç adamı olan Timarcan bakın yine bu hafta nerede ne yapıyor? İzliyoruz.
Sevgili mahalleli, mahallemizin orijinal tiplemesi Timarcan ve Bilal'in macerası devam ediyor.
Aa, bak. Şimdi aklına ne geliyor bunu gördüğün zaman?
Ağaç.
Evet. Ağaç geliyor.
Ağaç gibi.
Peki ikinci olarak aklına ne geliyor?
Yıkılmış ağaç gibi.
Yani bir imajinasyon bir şey yok mu böyle hani şerit gibi, yol gibi, hat gibi? Ne olabilir? Sen Enter the Dragon'u seyrettin mi? Bruce Lee'nin. Ne vardı orada?
Seyrettim, seyrettim.
Bir sahne vardı orada.
Evet.
Ha ne? Evet ne? Dengeyi öyle bir sağlayacaksın ki karşındaki büyülenecek. Sen konsantre olursan o da olacak. O zaman işte istediğin büyü havasını yarattın demektir ha. Konsantre olursan neyi yaratmak istiyorsan onu yaratırsın. Görürsün yani onu. Onu gözünü açtığın zaman görürsün. Onlara da gösterirsin. Bak. Yardım yok. Düşersek de meselene kalkmasını bilmek. Ha, hayattaki gibi. Ezdiler zamanında bizi. Yine oraya dönmek istemiyorum. Ezdiler ama ne yaptık? Kalktık. Tek hareket. En orta yerinde gösterinin. Yani bak şu hareket çektiğin zaman karşı tarafa, şu tek ayak üzerinde karşı tarafa bir duygu veriyorsun. Yani bu adam yani bu adam bu işi biliyor. Kendine güveni var. Bak yıkılmıyor. Yani yıkılacak gibi oluyor. Çok da önemli değil. Konsantre olman önemli. Düşebilirsin. Orada da ayağın kayabilir. Hayattaki gibi. Ayağını kaydırmak isteyecekler. Neler gelecek başına. Önemli olan tekrar kalkmak. Tekrar çıkmak yani. Ya mesela konsantrasyon anlatabiliyor muyum? Yani sen bir mekana girdiğin zaman, bir ortama girdiğin zaman o konsantreyi gördüğünde karşı taraf baştan inanacak. Ha? Yoksa gerisi hikaye. Bu hareketleri yapsan da bir anlamı yok. İnanacaksın önce. Doğru nefes. Doğru yoğunlaşma. Sen inandığın zaman atmosfer değişecek, dünya değişecek, etraf değişecek, karşındaki değişecek. En olmayacak olanı gerçeğe çevireceksin. Konsantre, konsantre, kalça dışarıda değil. Konsantre.
Timarcan, yüz elli iki kere aradım. Yüzlerce mesaj yazdım. Ne bileyim, en azından dönseydin, bir restoranta gitseydik, bir kahve içseydik ya da bir parka gidip top oynasaydık. Neden bana cevap vermiyorsun? Beni istemiyor musun Timarcan? Beni sevmiyor musun?
Sonra konuşalım mı?
Ama hep böyle yapıyorsun Timarcan. Hep beni geri çeviriyorsun Timarcan. Hep bana geri git diyorsun, sonra konuşalım diyorsun.
Timarcan. Usta Timarcan. Ne oldu? Hiç bana dönmüyorsun.
Bir dakika ya.
Ne oldu usta? İyi misin?
Şimdi tabii ayarını da bilmek lazım. Yani çok konsantre zehirli edebilir. Neyse biz gel seninle bir şeye gidelim ya. Biraz serbest yürüyüş yapalım.
Sevgili izleyenler, mahallemizin orijinal tiplemesi Tımarcan'la haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi seyirler.